Merhaba arkadaşlar, 26 Şubat Cumartesi 2022 iddaa tahminleri programını sizlere değerlendireceğim. Önceki popüler maç tahminleri videolarıma full çekmek isteyenler ne kadar, nasıl, kaç günde full çektiğimizi, ne şekilde full çektiğimizi sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, kazanmak istiyorsanız unutmayınız. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı yüksek. Ne kadar yüksek? %80, %90 olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde yüksek orandan değerlendirebileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu küçük bir bedelle yapıyorum. Cüzi bir miktarla yapıyorum. Günümüz şartlarında malum kimse kimseye güvenmiyor. Deneyip iddaada da para kazanabileceğinizi kendi gözlerinizle kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruplara katılmanız hepinizin faydasına olur. İddaada kazanmaya başlayabilirsiniz. Öğreneceğiniz ve kazanacağınız çok şey var. Tabii ki karar sizin. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruba gelebilirsiniz. Gruba katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Almanya Bundesliga'da saat 17.30'da Bayer Leverkusen kendi evinde Arminia Bielefeld'i konuk ediyor. Bayer Leverkusen Bundesliga'da 3. sırada yer alıyor. 23 karşılaşmada 12 galibiyet, 5 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 60 gol attı, 39 gol yedi, 41 puan topladı. Form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Mainz'a 3-2'lik skorla mağlup oldu. Son 5 karşılaşmanın tamamını 2.5 üstte tamamladı Bayer Leverkusen. Arminia Bielefeld ise 23 karşılaşmada 5 galibiyet, 10 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 29 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Union Berlin'le oynadı ve Union Berlin'i kendi evinde 1-0'lık skorla yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı Arminia Bielefeld. 17.30'daki Bayer Leverkusen Arminia Bielefeld karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Saat 17.30'da Almanya Bundesliga Freiburg kendi evinde Hertha Berlin'i konuk ediyor. 23 karşılaşmada 10 galibiyet, 7 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 36 gol attı, 26 gol yedi, 37 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Augsburg'u 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Hertha Berlin ise 23 karşılaşmada 6 galibiyet, 5 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 51 gol yedi, 23 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Leipzig'te oynadı. Leipzig kendi evinde 6-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. 17.30'da Bundesliga'daki Freiburg Hertha Berlin karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. 18'de İngiltere Premier Lig'de Manchester United kendi evinde Watford'u konuk ediyor. Manchester United 26 karşılaşmada 13 galibiyet, 7 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 44 gol attı, 34 gol yedi, 46 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Leeds'i 4-2'lik skorla yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı Manchester United. Watford ise 24 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 16 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 43 gol yedi, 18 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Aston Villa'yı 1-0'lık skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmasında 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Saat 18'deki Manchester United Watford karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. İngiltere Premier Lig'de saat 20.30'da Everton kendi evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Manchester City lider durumda 26 karşılaşmada 20 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 63 gol attı, 17 gol yedi, 63 puan toplamayı başardı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Tottenham'la oynadı ve 3-2 Tottenham'a mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesi 1.5 üstte tamamladı Manchester City. Everton ise 23 karşılaşmada 6 galibiyet, 4 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 40 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Southampton'la oynadı ve 2-0 Southampton'a mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasında 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Saat 20.30'daki İngiltere Premier Lig'deki Everton Manchester City karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyelim. 23'te Fransa Lig 1'da Paris Saint-Germain kendi evinde Saint-Etienne'yi konuk ediyor. Paris Saint-Germain 25 karşılaşmada 18 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 53 gol attı, 22 gol yedi, 59 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Nantes'la oynadı. Nantes'a 3-1 mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üstte tamamladı Paris Saint-Germain.
Saint-Étienne ise 25 karşılaşmada 5 galibiyet, 7 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 47 gol yedi, 22 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Strasbourg'la oynadı ve 2-2 berabere maç sonuçlandı. Son 5 karşılaşma 3 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Saat 23'te Fransa Lig 1'daki Paris Saint-Germain Saint-Étienne karşılaşmasıyla ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara tüm maçlara da oynarken de hava şartlarını dikkate almayı lütfen ihmal etmeyiniz. Evet arkadaşlar, ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli ve kombine tahminlerimi ara sıra fırsat buldukça Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun yorumlar kısmına ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar bugün size toplamda 5 tane mücadele verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. En başından söylediğim gibi bu kanalda ideal tahminler öneriliyor. 20-30 kere oynayıp bir tane bile tuttuğumu bu şekilde ben gitmiyorum. 7 oynuyorum 7 tutuyor, 8 oynuyorum 8 tutuyor. Bazen 5 oynuyorum 3 tutuyor, 4'ü tutuyor ama toplamda %80, %90 tutuyor. Kazanma, kaybetmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Onun için ideal banko tahminlere gidiyorum. Bu şekilde oynuyorum. Bu şekilde garanti olsun, az olsun, benim olsun, garanti benim olsun diyenler varsa da herkesi kanalı takip etmeye bekliyorum. Verdiğim tahminlerden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup oynadığı, tutma olasılığı yüksek olan, emek vererek oluşturduğum gün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara emek harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacı abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.